Ağa.
Ha?
Korkmuşsun?
Ya.
<laughs> Yeter şuradan ey. Kolay gelsin.
Girganimizdan chiqqanimiz tez bo'ldi.
Şunu aytaman. <laughs> Boş boşuna. Jirafa.
Bunda yo'lbars o'tir.
Ha. Oy. Gel.
Orqaga giraylik.
Girelim de korkuya bir atalana. Bo'lmadi bu kesmedi. Hamma zat aylandık lekin. Endi korku korkunu aylanmasak. Jungle İstanbul. Tavşan.
İki tane korkunu verer misiniz? Zindan.
Zindan.
Tamam görelim hani çıkacak.
Aynen. Başla otuz liraga hayatta gel oturmalı. Nasıl ona bak. <laughs> Umuman da arayı bilemem.
<laughs> Ha.
Şöyle yazıp tuttu.
Zoopark yaxshi, birozroq ulug'roq ekan.
Aa, zoopark değerdi yani. Stoiş bakasına. Aysan ya ne aytaman. Baribir bize şu baka aldık da altmış liraga yani üçüsünü girip çıkan boldu.
Hmm.
Hı? <clears throat>
Ha.
Ay. Teşekkür ederiz. Короче dostlar, e, ben bir ne alıp koyayım. E, bilet aldık yine. E, bizim biletlerimiz hem bayağı bilet aldık bu yerde. Şunca biletimiz var. Şuradan e, bir zooparkı var. E, Jungle Park'ta ötedi. Olsun yine bu zat var. E, ne adı? Safari. Safari'den yeri var. Safari'ga girip oturmanla общем hayatta maslahat verme. Bir yaktan girdik, reski çıktık. Indi korku evine girecekmiz. Zindan degan yere. E, yine şunu niye? <laughs> Ben göreli kan çıkmadı ekan. Oy. Abra çıkmasak yaxshi. Kolay gelsin.
Güzel.
Hoş bulduk.
Как-то такое место, бля. Mana biletim. Wow. Что там? Ребята, e, zindana geldik. Korku evi. E buradan Wow.
Привидение есть.
Wow. Aga.
Ha?
Korkmuş mu?
Ya.
<laughs>
Yanımda svet yakmadım.
Ha.
Bo'lmasa yo'q.
Ё-моё.
Qo'rqitibman ben.
Ha?
Ha, yılanlardan so'ng elemanıma girdik.
<laughs>
Girməyəndə doğru girgəndə. Jiles qorxar edim.
Öyle ki yoqda ya bilan bu hali neda yılanlarni ko'rib qo'rqitibmiz ha.
Ha.
Bu yerda qiz вообще o'ylamagan yeringdan ustingga sakradi bu zotlar.
Ha.
Onu skeletni qo'ysam ekan. Ketdi. Ne var abi? Ne oldu köpek?
Karnımı kıstın ya.
<laughs> Aga bir qarış bari.
Diskler уже qısıl.
Yukarı çıkmam ben.
O yerden atma shunaqa.
Görünemiz mi bize? Görünmüz, görünümüz aa. Aslında ne etsek bo'ladi ne?
Hmm.
Ee, ya birazroq yurib olsun aças.
Hmm.
Ee, fonarikni yoqib o'zlarimiz ustimizga tushirib qo'ysak bo'ladi, ne?
Ha.
Чтоб bizani qo'rqqanimizni ko'ring.
Ha.
<laughs> Ketdik. Ag'a mahkamroq yopishing. <laughs> Wow. Bro, how are you?
Ey,
<laughs>
Para
Hey.
Burada yılanla çık gider zina.
<laughs>
Yılanla çıkar zina.
Hey. <laughs>
Бля. Ey.
Ya senden korkanmaz lekin baratan. <laughs> Hey.
Şu bani.
Nima? <laughs> Ya bu yoq emas, bizlara tutun uni, qo'l yuzimiz, yuzimizga, yuzimizga. Bu yoqdan bir zotlar.
Uzaklar çıkma kaybederdim. <laughs> Yobanı. İçine sıktı.
Yeter şuradan ey.
Uy.
Başka Yeter. Yeter şuradan ey.
Ey ben vahşi korkup başladım bakalım. Bir yerden bir zatla çıkma kaybeder.
Ne berden chiqadi hozir.
Ya ya o вообще dahşet oldu ahval.
Aloqa baqa chiqsangiz.
Ya onda kızık olur mu?
Oba bir zat chiqadi shu yerdan baqa.
Bir zat çıkar bu.
Inshotdan chiqadi.
Ay.
Ne gap, bratan? Ey!
Hı. Ya
Yeter. Yo'q to'yman. Ey! <laughs>
Neden oldu?
Bir zat baba berdi hozir. Ag'a balaqdan bir zat keladi hozir. <laughs> Cho'tan, bratan, erkak bo'l o'tib ketadi aman yaningdan.
Sağıma öteli.
Normalmi? Bila qutarsın tezroq. <laughs> Ya bu yerdan bir zotlar chiqadi hozir. Erkak bo'lsa eshikdan bir zotlar kelsa lekin hozir arkadan bir zat keladi hozir bizlarga baqa.
Açılmıyordu bu.
Bu açılmaydi da arkadan bir zotlar kelmasa yaxshi. <laughs> Qaptaldan. <laughs>
Ben gelmedi.
Бля, yeter yerden ey. Ne dakkan burada çıkarlar. Ey, ey, бля. Yeter su septi bana. Fuf. Бля, ya rav бля. Eng so'ngida nima bu?
Çıkmadı, çıkmadı. Harap etti.
Suv septi al so'ngida. <laughs> E bu bo'ladi ekan lekin. <laughs>
Ha.
Milli. Huh. Kolay gelsin. Короче, dostlar, e, şu arkamızda görgen zindan e, <laughs> bakasına stoişi, короче, girmekleringizi hökman hökman e, maslahat beramiz. E, berem, yani qaytganimizdan e, nerede yerleşken yeri e, İstanbul Tema Park A V M'de aşağında. И şurada Jungle Park var. Jungle Park'tan o'zingiz gördüğünüzde içi çotki, hökman şu ikkisine girib ko'rsangizlar bo'ladi. Lekin e, shu yoqda ne bor ekan, yaqin nima u? Safari.
Safari bu adam adam.
Safari uncha emas. <laughs> Umuman maslahatlarimiz girib o'tirmanglar. Ну, так что все, bugunlikcha bu kadar sanırım.
Ha, kadar. Hadi.
Ketdik.